Evet değerli dostlar, güzel insanlar, tekrardan herkese merhabalar. Şimdi Pegasus bilançosuna bakacağız. Genel itibariyle nasıl bir bilanço göndermiş? Yol haritası var mı yok mu? Onunla ilgili duygu ve düşüncelerimizi paylaşacağız. İskonto oranına bakacağız ve hiçbir yerde bulamayacağınız bilgileri sizlere paylaşmaya çalışacağım demek isterdim ama yatırımcı sunumundan bunları görebilirsiniz. O yüzden yatırımcı sunumlarını da sizin karşınıza getireceğim, çıkartacağım. Mutlaka yatırımcı sunumlarını da okumak gerekiyor. Bir şirket hakkında fikir sahibi, yani yatırım yapmadan önce mutlaka o şirketin yatırımcı sunumlarını okumak gerekiyor. Birinci ağızdan dinleyeceksiniz. O yüzden bunlar çok önemli. Şimdi Pegasus'a bir bakalım. Nasıl bir bilanço göndermiş. Şimdi satışlarına baktığımızda %300 seviyesinde satışlarını arttırdığını görebiliyoruz. Brüt kar 9 kat arttırılmış. 97 kat, pardon özür diliyorum. 97 kat arttırmış karını, brüt karını. Esas faaliyet karını 16 kat arttırmış. FAVÖK'ünü 5 kat arttırmış. Net dönem karı 4 kat, yani eksiden artı olduğu için nötr diyebiliyoruz ama ya şöyle buna şöyle bir başlık atarım yani ya. 97 kat karını arttıran havayolu şirketimiz olabilir. Çeyreksel bazda dönem varlıklarını %2 seviyesinde azaltmış, olumsuz. Duran varlıklar %21 seviyesinde artmış. Net borç %14 seviyesinde artmış. Öz kaynaklar %54 seviyesinde artmış. Nakit ve nakit benzerlikleri %9 seviyesinde arttığını görebiliyoruz. FK'mız 7,17'ye düştü. Biliyorsunuz ki FK'mız yani bundan birkaç ay öncesine kadar da, yani bir önceki bilançodan öncesine neredeyse 50'li, 60'lı, 70'li FK'lardayken şu an 7'ye kadar indiğini görebiliyoruz. Prospektif FK'mız 3,58, FD FAVÖK'umuz 7,03, firma değeri bölü defter değeri 2,62, net borç FAVÖK'umuz 3,42. Burada 48 milyar seviyesinde bir net borcumuz var. Bu borç tabii ki önemli, çok büyük bir borç. Yani şöyle baktığımızda dönem varlıklarıyla net borcunu karşılamıyor. Borçta evet şirket uçak alımına gitti. Biraz sonra buradan göstereceğim sizlere. Nereden göstereceğim? Şuradan göstereceğim sizlere. Evet. Evet, bunlarla ilgili şirket yatırımcı sunumunu göndermiş. Bununla ilgili paylaşmaya çalışacağız. Evet. Tamam, şimdi burayı buldum. Şimdi geçelim, tekrar paylaşacağım. Şimdi değerli dostlar, pasta dilimine baktığımızda dönem varlıkları %26, finansal borçlar %13, net borçlar %61'ini karşılıyor bu pastanın. Burada finansal borcun, yani net borcun çok yüksek olduğunu buradan görebiliyoruz. Öz kaynaklarına baktığımızda hani tamam şimdi borcun var ama öz kaynağın çok güçlüdür desek, O da şu an yok. Bakın bu olumsuzlara rağmen biraz sonra öveceğim bu şirketi. Bunları da dile getirmek gerekiyor. Bilanço okuma nasıldır? Bütün kalemlerini en ince ayrıntısına kadar okumak gerektiğiyle ilgili duygu ve düşüncelerimizi paylaşıyoruz. Öz kaynaklarına baktığımızda %19 pastanın %19'unu almış. Yani %100'lük bir pastanın öz kaynakları %19'u oluşturuyor. Kısa vadeli yükümlülükler %22'sini oluşturuyor. Uzun vadeli yükümlülükler %60'ını oluşturuyor neredeyse. %59'unu oluşturuyor. İşte bu iyi haber. Yani bir yıllık süre zarfı içerisinde ödeyeceği borç az. Yani pastanın %22'ini karşılıyor. O yüzden bu biraz olumlu olarak değerlendirilebilir. Şimdi çeyreksel satışlarına baktığımızda bir önceki çeyreğin altında, çeyreksel FAVÖK'a baktığımızda bir önceki çeyreğin altında, net kara baktığımızda bir önceki çeyreğin altında. Sebebi ise mevsimsellik etkisi. Bunu Türk Hava Yolları'nda zaten dile getirdik. Dile getirmeye de devam edeceğiz. Mevsimsellik etkisi bu bilançolar güçsüz bilançolar olarak karşımıza çıkıyor. En iyi bilançolar 9 ve 6 olarak karşımıza çıkacaktır değerli dostlar. Yabancı para pozisyonuna baktığımızda 17 milyar seviyesinde yabancı para pozisyon açığı var. Onu da sizlere söyleyelim. Yatırım faaliyetlerinden gelirler 509 milyon seviyesinde eklenilen. Ertelenmiş vergi geliri giderine baktığımızda 481 milyon seviyesinde bir ertelenmiş vergi geliri gideri varmış. Yani ertelenmiş vergi geliri varmış şirkete. Esas faaliyet dışı finansal giderlere baktığımızda burada yaklaşık 3 milyar 800 milyon seviyesinde finansal gider kaydettiğini buradan görebiliyoruz. Kar marjlarına baktığımızda kar marjları yani net kar marjı hariç brüt kar marjında ve FAVÖK marjında bir daralma meydana geldiğini buradan görebiliyoruz. Öz kaynak karlılığına baktığımızda yani neredeyse 2'den fazla, yani 23, 23, 3 daha <laughs> 46, 47. Evet, 2 kat artmış. Öz kaynak karlılığı 2 kat artmış. Bu da önemlidir. Özellikle yıllarca öz kaynak karlılığı ekside olan bir şirketti. Yani eksi 100'ler, eksi 47'ler, eksi 31'ler, eksi 30'lar, eksi 34'ler, eksi 36'lar. Yazın bunu bir kenara. Bu bir değerlemedir. Bu bir stratejidir. Bu bir tüyodur. Özellikle eksiden artıya dönecek ve böyle istikrarlı bir şekilde özellikle sektörü de iyi ise böyle şirketleri kaçırmamak gerekiyor diyorlar analistler. Ben demem. Benim böyle bir şey deme hakkım yoktur. Tekrar söylüyorum. Öz kaynak karlılığı yani aylarca, yıllarca böyle ekside olup işlerin ve sektörün bir anda tersine döndüğü ve öz kaynak karlılığı her çeyrekte üstüne katılan ve büyüyen şirketleri mutlaka ama mutlaka yakın takibinize alın diyorlar analistler. Ben demem. Onu da sizlere söyleyeyim.
<coughs> Şimdi büyüme oranlarına geçelim. Şimdi yıllık bazda baktığımızda kusursuz bir büyüme oranını buradan görebiliyoruz. Gayet şık. Çeyreksel bazda baktığımızda dönem varlıklarda bir daralma, faaliyet karından bir daralma, dönem karından bir daralma, satış gelirlerinden bir daralma, FAVÖK'ta bir daralma meydana geldiğini görebiliyoruz. Bu satış gelirlerindeki azalmanın da mevsimsellik etkisinin olduğunu, bununla beraber dönem karı, faaliyet karı da aynı şekilde daralmalar meydana gelmesi gayet normal olduğunu söyleyebiliriz. Yatırımlar bir önceki 2021'in 12. dönemindeki veriler olmadığını söyleyelim. Hemen tabii buradan geçeceğiz onlara. Bir karlılık oranlarına bakalım. Karlılık oranları çok iyi. Yıllık bazda inanılmaz rakamlar. %300'ler, %500'ler, %100'ler gayet güzel rakamlar. Özellikle eksilerden artılara geçmesi yıllık bazda, bu da bir şeylerin değiştiğini gösteriyor burada. Buradaki tüyoları kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar. Bu program hayatınızı değiştirecek. Bu program yani birçok kişinin hayallerini değiştirecek. O yüzden bu programı çok iyi bir şekilde ne yapmak gerekiyor? İyi bir şekilde analiz etmek gerekiyor. Çok yakında da nasip kısmet olursa bu programın internet sitesiyle ilgili duyurularımızı yapacağız. Çeyreksel bazda baktığımızda brüt kar marjında ve FAVÖK marjında daralma meydana geldiğini buradan görebiliyoruz. Hemen grafiklerle büyüme oranlarına geçelim. Yurt dışı satışlar bir önceki çeyreğin altında. Tabii ki bunu net bir şekilde bulabilmek için burada yıllık bazda değerlendirmek gerekiyor. Özellikle böyle mevsimsellik etkisi olan şirketlerde böyle neredeyse 7 kat, 6 kat, 3 kat büyüdüğünü yıllık bazda görüyoruz burada. Bu da bizim için önemlidir. Hemen şöyle bir baktığımızda yurt dışı satışlara baktığımızda yıllık bazda %150'lik bir artış meydana geldiğini görebiliyoruz. Yatırımlara baktığımızda burada özellikle son 3 çeyrektir ciddi seviyelerde yatırım yaptığını görebiliyoruz. Neye göre ciddi seviyeler diyorum? Sermayesine göre 100 milyonluk, yani 5 kat, sermayesinin 5 katı kadar yatırım yaptığını buradan görebiliyoruz. Bu da şirketin önümüzdeki karlılığı açısından önem arz edeceğini belirtmekte fayda var. Evet, şimdi bunları okuyunca hemen şöyle bir işletme faaliyetlerinden nakit akışlarına bakalım. Şimdi dönem karı 7 milyar değerli dostlar. 7 milyarın 14 milyar, yani bak burada dönem karı 7 milyar ama 14 milyar nakit, işletme faaliyetlerinden nakit üretmiş. Bu inanılmaz rakamlar. Yani şirket çok iyi yönetiliyor. Bunu bir kere kabul etmek gerekiyor. Bunu çok merak ettim. Bir Türk Hava Yolları'na bir bakayım ya. Çok merak ettim. Ha, buna bir bakmak mı gerekiyor? Evet, 117 milyar. Tabii tabii ya abi, Türk Hava Yolları çok iyi nakit üretiyorlarmış ya. Allah Allah. Çok oldum yani. Evet, burada da maddi ve maddi olmayan duran varlıkların alımından kaynaklanan nakit çıkışlardaki, yani yatırımlardaki burada özellikle son çeyrekte güzel bir yatırım yaptığını görebiliyoruz. Sermayesine oranla. Yatırım faaliyetlerinden kaynaklanan nakit çıkışlarına baktığımızda burada da aynı şekilde 1'den 6'ya kadar gelmiş. Hatta şuradan değerlendirmek gerekiyor. Eksi 3'ten 6'ya katlamış. Yani 2'ye katladığını, neredeyse %70'lik bir artış eğiliminde olduğunu görebiliyoruz. İskonto oranına geçmeden önce hemen şöyle bir göstereyim sizlere de hemen ondan sonra ileriye dönük beklentiler. Pegasus bilet talep eğrisi kısa vadeli çalışmaya devam ediyor ancak yaz sezonuna ilişkin alınan ilk sinyaller cesaret verici, umut verici. 2023'te arz edilen kapasitede 2022'ye göre yaklaşık %20 artış planlanmaktadır. Güzel. Filo büyüklüğü 2022'deki 96 uçaktan 2023'te 102 uçağa ulaşacaktır. 2023 sonunda toplam koltuk kapasitesinin %96'sı yeni nesil nakit tasarrufu sağlayan uçaklar tarafından sağlanacaktır. Bu da ne demektir? Giderlerinin daha da yani özellikle bu yakıt sorununa bir çaredir. Yeni nesil yakıtlar, yeni nesil uçaklar, bunlar bu şirket için özellikle finansman kaynağı anlamında bu şirkete güç katacağını, karlılık açısından olumlu olabileceğini söylüyorlar analistler. Şimdi 2023 yılı beklenen tahmini net kar 14 milyar. Yani neredeyse iki kat bekleniliyor. Bu veriler doğrultusunda 2023 yıl sonu beklenen hedef fiyatımız 1000 TL. 4 haneli rakamlar. Evet, bunu bir kere kabul etmek gerekiyor. Bundan 3 ay önce, 5 ay önce, 6 ay önce de yine aynı şekilde 4 haneli rakamlardan bahsettiğimizi zaten buradaki videolardan görebilirsiniz. Özellikle buraya gelip bakarsanız Pegasus Yakup yazdığınızda göreceksiniz. Bu bir süreçtir. İşleyecek, düşecek, kalkacak. Belki 450'ye düşecek, belki 400'e düşecek. Bu sistem sana demez ki bakın anlık fiyatı 497. Bu demez ki hemen yarın gidecek. Tamam mı? Bu belki 400'e de düşecek. Biz bunu bilemeyiz. Ama biz diyoruz ki 2023 yıl sonu karlılık bu şekilde geldiği sürece bu şirketin yani 4 haneli rakamlardan aşağısı olmaması gerekiyor. Yatırımlara göre hedef fiyatımızı da baktığımızda şimdi burada 2 katlık bir yatırım, 3 katlık, 4 katlık bir yatırım söz konusu var. Yani maddi ve maddi olmayan duran varlık alımından kaynaklanan dan bahsediyorum. Şimdi uçakların yani %26'lık, %30'luk neredeyse bir kapasite artışı olacak. Onlar da dahil edilmedi. Onlar dahil edildikten sonra bilançoya yansıtılacak. O yüzden oradaki makas biraz açılır. Yani yatırımlara göre hedef fiyatımız da 1750 seviyesinde olduğunu söylemekte fayda var. Tabi bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tavsiyesi değildir. Bu bir süreç işidir. Bunları lütfen kaçırmamak gerektiğini düşünüyorum. Yani bu bilgiler önemlidir. Yani bunlar, bu bilanço iyi midir, kötü müdür? Bakın mesela birisi baktığında Adam diyecek bir önceki çeyreklerin hep altında gelmiş yani. Özellikle dönem varlıklar düşmüş. Net borç çok artmış. Nakit ve nakit benzerlikleri %10 seviyesine düşmüştür. Burada da ufak tefek bir vergi geliri gideri varmış. Yani 481 milyon seviyesinde. Adamlar bunu söyleyebilir. Dediğim gibi yani mutlaka ama mutlaka bunları uzun vadeli bir şekilde düşünmek gerekiyor. Oradaki rakamlara dikkat etmek gerekiyor. Ben hala çok beğendiğimi, en beğendiğim şirketler arasında 1, 2 yani bilançolar şu an çok iyi geliyorlar. Bazı bilançolar inanılmaz iyi. Yani yine ilk 2'de olduğunu söyleyebilirim Pegasus'un. Evet, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Takip etmeyenleriniz varsa takip etmeyi de unutmasınlar. Bir yorum dahi bile olsa altta yorum bırakırsanız güzel olur. Çünkü sayfamızın ismini değiştirdik. O yüzden insanlar bulamayabilir. Ya Yakup Ekenoğlu'du, şimdi haplı bilgiler oldu. Ne oldu ne bitti. O yüzden bu süreci de özellikle izlenmelerimiz çok düşmüş. O konuda da bize yardımcı olursanız çok seviniriz. Tavsiyelerde bulunun arkadaşlar bizlere de, yani en azından duygu ve düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşelim.